Eskiler hep anlatır. Bir kurt yavrusu buldum. Köpeklerle bir büyüdü. Köpeklerden bile daha yüksek oldu diye. Hep duymuş işitmişizdir. Hatta bununla ilgili romanlar, filmler bile vardır. Hepsi de mükemmel ilgi çekicidir. Bir anda kendinizi hikayenin içerisinde bulursunuz. Peki Anadolu'da bu mümkün müdür? Kurtlar insan elinde, köpeklerin içinde büyüyebilirler mi? Ve bu köpekler kangal cinsi ise bu birliktelik daha da zor olmaz mı? Cevaplarını bu hikayede gerçek yaşanan olayda bulacaksınız. Kurtlar yiyecek için genelde kangallarla savaşır ve bu mücadeleler ağır yaralanmayla hatta ölümle bitebilir. Kolay ve hazır besin kurtlar için tepside sunulmuş bir yemek gibidir. Bundan dolayı da insanlar ve kangallar ile sık sık karşılaşırlar. Geçmiş zamanlarda ne yakın ne de uzak olan bu geçmiş zamanda Tyson adında bir köpek varmış. Köpek dövüşlerinin revaçta olduğu ve köpek sayısının çok fazla olduğu yıllarda kömürcülerin Tyson adında dev bir köpek varmış ve Anadolu çoban köpeğiymiş. Çok kalın, kilolu olduğu için sadece ilk gençlik deneme maçında mağlubiyet almış. Daha sonraki maçlarını galibiyetler serisiyle taçlandırmış. Tabi bu kadar köpek varken kurt sayısı da az değilmiş. on dört on beş üyeli keşifçi ve savaşçı, geniş kurt sürüleri varmış ve rotaları köpekler ile sık sık kesişirmiş. Sürüleri koruyan hafif sikletteki köpekler ile kurtlar arasında kıyasıya savaşlar olurmuş. Ancak ağırlık avantajı ve daha deneyimli meydancı köpeklerle yabandaki vahşi kurtlar hiçbir zaman karşılaşmazmış. Ta ki bu yıla kadar. Anadolu'nun izbe bir köyünde çobanlık yapan bir adam yeni gözleri açılmış bir kurt yavrusu bulmuş ve onu yeni doğum yapmış kangalının altına bırakmış. Normalde yavru bir kurt için yetişkin bir kangal ölümcül bir tehdittir. Kangal pek haz etmediği bu yavruyu altına almak istemese de adam ilkel metotlarla onu ikna eder. Ve hikaye de burada başlar. Kangal yavrularından on gün daha büyük olan bu yavru kurt insan elinde büyünse de hikayenin sonunda yine kurt olacaktır. Başlangıçta her şey normal olması gerektiği gibi ilerler. Sürüsü, ezeli düşmanları kangallardan oluşacak olan bu alfa kurdun zirve yolculuğu tam da burada başlar. Süt kardeşleri olan kangallar ile çocuklukları beraber geçer. altı yedi ay olana kadar her şey durağan geçer. Hatta kurt yavrusu olduğu belli olmasın diye kangallarla birlikte onun da kulağı kesilir ama yine de suratındaki soğuk bakışlar onu ele verir. Kurt içgüdüsündeki yasalar gereği insanlarla çok iyi arkadaşlık kuramaz. Ama ona yemek veren evin sakinlerine aşıktır. Diğer insanları görünce sürekli uzaklaşmak ister. Evin genç çocuğu ile arasında duygusal bir bağ oluşmuştur. Genç çocuğun hayali kurt ile dişi bir kangaldan yavru almaktır. Bundan dolayı da yavru kurda çok iyi bir şekilde bakıyordur. Kurtlar ve kangallar arasında akrabalık olmasa da ortak bağlar ve geçmiş vardır. Çiftleştiklerinde kısır olmayan yavrular verebilirler. Yavru kurdun aşıları tam yapılmış, beslenmesi tam, tüyleri çok temizmiş. Doğadaki türdeşlerine göre çok iyi beslendiği için açık ara önde gidiyormuş.
Altı süt kardeşi olan kurdun karmaşık hiyerarşideki yeri belli değilmiş. Ama her iki ırk da sosyalliği ve takım oyununu becerebilecek kabiliyette olduğu için anlaşmak zor değilmiş. Özel karaktere ve iradeye sahip bu kurt dokuz aylık olduğunda sürü içerisinde baskınlığını göstermiş. Çünkü köpeklerin kurt kadar zirve merakı yokmuş. Köpekler kurdun, kurt da köpeklerin savunma sanatını çözüp birbirlerine birçok taktik katmışlar. Grup içerisinde hoş görülüyordu. Zaten yabancılık çekmemesini sağlayan da buydu. Bir yaşında geldiğinde sürüde görev yapabilecek kabiliyete gelmişti. Onun gayesi sürüyü korumak değil ama sürü dışında başka bir köpeği veya vahşi bir tehdit içeren hayvanı bölgesinde sokmamakmış. Ve koyunlar onun kokusundan hep tetikte durur, hatta stresten erken tüy değiştirirlermiş. Sürüye yaklaşan çoğu yabancı köpeklerle arasında kavga çıkar, o hengamede kardeşleri yetişir, rakip köpeklere ağır yenilgiler verirlermiş. Süt kardeşleri de çok özenle, görev aşkıyla yetiştirilmişler. Müttefiklerine uyum sağlayan bu kurt bir buçuk yaşına gelmiş, çok gösterişli, ihtişamlı, sıra dışı görünüyormuş. Normalde doğada bir kurt en fazla iki yaşını görebilirmiş. Çeşitli salgınlar, avcı terörü ve rakip sürüler kurtları çok uzun yıllar yaşatmazmış. Ancak iki yaşına yaklaşan bu kurdun köpeksi huyları bitmiş, daha çok vahşi huyları çoğalmaya başlamış. Vahşi huyları çoğalınca ilk işi kümesteki tavuklara saldırmak olmuş. Bu durumdan rahatsız olan adam kurdu bağlayarak cezalandırmak ister. Ancak kurt sürekli zincir başında daire çizince, baygın bitkin düşünce, hiçbir şey yemeyince genç çocuk onu kafese alsa rahat edebileceğini düşünür. Ancak kafeste daha bitkin düşen bu kurdu çocuk bir bahçeye almaya karar verir. Bahçeye bir tel yapar ancak kurt telin altını kazarak oradan çıkar. Telin altını daha sonra betonla sağlamlaştırsa da bu sefer kurt tellerin üzerinden atlar. Süt kardeşleriyle birlikte kurdu bu çocuk beş dönümlük bir elmalığa bırakır. Orası gayet güvenli, kurdun çıkamayacağı bir şekildedir. beş altı ay burada idare eden kurt kardeşleriyle birlikte yaklaşık üç yaşına gelir. üç yaşına gelen bu kurt artık tellerden atlamak yerine tırmanarak çıkar. Dışarıdaki koyunlara, kazlara, tavuklara, bulabildiği her şeye saldırır. Onun bu saldırganlığı evdeki herkesi tedirgin eder ve onu çok isteyen birine verirler. Ancak bu isteyen kişi karşı köylerde yaşayan cahil bir adamdır. Bu adam o kadar cahildir ki yeni doğan köpek yavrularını, dişi olanlarını diri diri toprağa gömecek kadar vicdanı körelmiştir. Anadolu'daki temiz kalpli çobanların aksine bu adam merhametsizin en önde gidenidir ve kurdu emanet edilecek en son kişidir. Ve o adam da aslında kurda kuzu emanet edecektir. Adam kurdu aldığı gibi eve götürür, götürdüğü gibi de kurt üç tane koyununu öldürür. Bu duruma canı sıkılan bu cahil çoban Arkadaşlarını davet eder ve üç köpeğin önüne kurdu atar. Köpekler kurdu çok ağır bir şekilde boğmaya başlarlar. Kurt için savaştan kaçmanın yolu yoktur ve daha stratejik davranmak zorunda kalır. Ancak kurdun diş geçmeyen kürkü ve kürk tanımayan dişleri vardır. Çocukluğundan beri köpeklerle oynarken öğrendiği taktikler onun hayat sigortası olmuştur. Üç köpeği boğmasa da kendini boğmalarına izin vermemiştir. Ağır diş darbelerinden kaçan köpekler kurdu orada yenemeyince bu merhametsiz adama arkadaşları orada gülmüş ve dalga geçmiş. Arkadaşlarına rezil olduğunu düşününce kendi köpeklerini gözünü kırpmadan vurmuş. Tam orada tüfeği kurda doğru doğrultmuş ve kurdu vuracakken kurdun boğuş stilini beğenen ve meydancılıkla uğraşan biri orada bin bir rica ile kurdu almış, sahiplenmiş. Bu adamın da aslında ondan çok kalır yönü yokmuş, sürekli köpek boğuşturan bir adammış. Ancak ağır yaralar alan bu kurdu hemen eve götürdüğü gibi yaralarını tedavi etmiş. Kurt ürkek davransa da artık yeni bir ailesi varmış. Ve genelde midesiyle karar veren bu kurdun dostluğunu kazanmak aslında çok da zor değilmiş. Adam kısa bir vakit sonra kurdun dostluğunu kazanmış. Onu çok iyi bir şekilde beslemiş ve güzelleştirmiş. Çünkü diğer ringlerdeki, turnuvalardaki maçlara hazırlıyormuş. Ve onun kurt olduğunu hiç kimseye söylemiyormuş. Ve bu yaşına kadar kurda hiç kimse isim vermemiş. Adam burada kurda Sancar ismini koymuş. Bu belirsiz hayvan hem vahşileşmeye hem de evcilleşmeye meyilliymiş. Adam onu kendine çekmiş ve evcilleştirmeye başlamış. Zorlu günler, zorlu aylar geride kalsa da daha zorlu ve heyecanlı günler kurdu bekliyormuş. Beraber büyüdüğü sürüsünün nerede olduğunu bilmiyor, kendisinin de aslında nerede olduğunu hiçbir zaman bilmeyecek. Başka seçeneği olmayan bu kurdu bu adamla yoluna devam etmek zorunda bırakan kader aslında kurdun çok tanınmasına zemin hazırlıyormuş. Adam onu sürekli boğuşlara götürür, kendinden çok daha güçsüz sokak köpekleriyle boğuşa alıştırırmış. Savunma ve saldırı içgüdüsüyle köpekleri bertaraf eden kurt, galibiyet üstüne galibiyet alırken aldığı her bir galibiyette onu kömürcülerin Tyson'a daha çok yaklaştırıyormuş. Artık galibiyet almak onun yaşam stili haline gelmiş. Çıktığı her maçta köpekleri üç santimlik dişiyle ağır yaralar içerisinde bırakır, kendisi kolay kolay yara almazmış. Çünkü köpeklerin boğuş stilini en iyi bilinen, savunmasını en iyi şekilde yapabilen bir içgüdüye sahipmiş. Bu hayvanların içgüdüsü hayatta kalmaya değil galibiyet kazanmaya endeksli olduğu için birçok köpeği meydanda ikinci, üçüncü dakikada mağlup edermiş. Ve bir gün mahşeri bir kalabalık bir köpek boğuşu festivali için toplanmış. En az izleyici sayısı kadar köpek sayısı da varmış. Birçok maç olmuş ve o gün Tyson'ın maçı olan köpek hastalandığı için Tyson o gün maç yapmamış. Bu zamana kadar sadece bir kez kaybeden Tyson liderliğe oynuyormuş.
Tyson'ın sahibi orada boş dönmemek için çok az tanınan kurdun sahibine bir maç teklif etmiş. Hatta kurdu getir de Tyson'ı deneyelim, boş geçmesin, idman olsun demiş. Tyson'ın onu garanti yenecek gözüyle bakıyormuş. Çünkü Tyson çok büyük, kocaman kafası ve ayakları olan, siklet olarak kurttan üç kat büyük olan bir köpekmiş ve onun boğuş stili bir köpeğin üzerine enseden tutup ağırlığını vermekmiş. Burada kurdun hiçbir şansı yokmuş. Bin bir ısrarla adamı ikna etmişler. Adam herkes dağıldıktan sonra bir akşamüstü kurdu getirmiş. Çünkü kurt kalabalıktan ürküyormuş. Kalabalıktaki insanlara saldırabilirmiş. Bundan dolayı birkaç kişinin olduğu bir yerde kurdu getirmişler. Tyson başta kurda kafa vermemiş, ilgi ve alaka göstermemiş. Onun bir köpek olmadığını, rakip olmadığını düşünmüş. Kurt da köpeğe yaklaşmamış bile. Ancak maç başlarsa Tyson açık ve net bir şekilde müsemma etmeyecek bir köpek olduğundan dolayı Tyson'ı cesaretlendirip kurdun üstüne salmışlar. İlk döş darbesiyle kurt yaklaşık iki metre geriye düşmüş. Kaçmaya başlamış. Tyson kovalamış. Birkaç daire çizdikten sonra Tyson kurdu tutmuş. Hemen o meşhur taktiğini yapacakmış. Ensesinden tuttuğu gibi kurda ağırlığını verse de kurt çok pratik, atik ve seri bir hayvan olduğu için yere düşmeden Tyson'dan kurtulmuş. Yine kaçmaya başlamış. Yeteneklerini kendinden çok daha güçsüzleri haklamakla geçiren bu kurt aslında Tyson'ı etrafında daireler çizerek nefessiz bırakmaya çalışmış. Lakin Tyson çok zeki bir köpekmiş. Bu planı çabuk anlamış. Kurt içgüdülerini bir tarafa bırakıp sürekli Tyson'ın ayağından tutmaya çalışırken ara sıra Tyson'ın nefesini kesmek için doğru zamanı arayarak Tyson'ın boynuna, boğazına saldırsa da bir türlü başaramıyormuş. Ancak Tyson yavaş yavaş yorulmaya başlamış. Kurdun nefes performansı normal bir köpekten daha üstün olduğu için yedinci ve sekizinci dakikada işler kurdun lehine dönmeye başlamış. Ancak Tyson çok dayanıklı bir köpek olduğu için kurdun onu öldürmesi, boğması mümkün görünmüyormuş. Kurda en aşağılayıcı dersi vermek için Tyson onun arka ayağından tuttuğu sırada kurt da Tyson'ın ön bacağından tutmuş. Çünkü ensesi kalın olan bu kurdu ve ensesi kalın olan bu köpeği baş kısmından etkisiz hale getirmek imkansızmış. Ancak ikisi de kendi açılarından yapması gereken bir hata yaparak ayaklarını birbirlerine kaptırmışlar ve o sırada Tyson ağır bir darbe alarak ön ayaklarından bir atardamar patlamış. Boğuşmaya devam etse de Tyson çok kan kaybetmiş. Etrafı kan revan içerisinde kırmızıya bulanırken kurt da arka ayağından sakatlanmış. Ayakta boğuşamazken Tyson boğazına yapışmış. İnsanlar ayrılalım derken iki tarafta ayrılmasını istemiyor, neticeyi bekliyorlarmış. Maçın son bir dakikasına girdiklerinde Tyson'ın kanları kurdun her yerini ve Tyson bütün vücudunu kaplamış. Tyson kurdun kaburgasını kırmış. Kurt ise Tyson'ın ön ayağını parçalamış. Vicdan sahibi birkaç insanın ısrarı üzerine su dökerek ikisini de ayrılmaya çalışmışlar. Ancak ayıramamışlar. Burun deliklerini kapatarak nefeslerini kesip birbirini bıraktırmışlar. Hemen acil müdahale ölümcül bir hatadan dönmüşler. Tyson aşırı kan kaybından bayılırken kurt da kaburgası kırık bir vaziyette uzanmış. Kurt gücünü dayanıklılığından, Tyson ise gücünü kilosundan alıyormuş. Tyson bir boksör gibi kavga ederken kurt Hint horozu gibi rakibini yorgun düşürüp mağlup etmeye çalıştığında bu maç çok çok beklenmedik bir şekilde kazananı ve kaybedeni olmayacak bir mücadele olmuş. Aylar sonra ikisi de iyileşmiş olsa da bir daha hiçbir ringe çıkamayacak kadar formdan düşmüşler, bazı hayati işlevlerini yitirmişler. Ve bu hikayede de bir kurt mu güçlü yoksa bir kangal cinsi köpek mi? Bu sorunun cevabını yine bu karşılaşmada hiç kimse alamamış. Çünkü doğada olan her on karşılaşmanın dokuzunda insan faktörü olmadığı zaman bu karşılaşmalar berabere bitermiş. İnsan faktörü olduğunda adil şartlarda da yine berabere bitmiş.